Canlar ve de dostlar, ne haber? Whiteout Survival oyunumuzda fırınımızı 23'e basarken devam ediyoruz. Basar şekilde daha doğrusu. Bugün şey vardı, Çılgın Joe etkinliği vardı. Yine katılamadım. Ben iş yerindeydim. Arkadaş hiçbir iş etkinliğe katılamıyoruz ya. Güzel. Buradan devam ki. Bu ne sonsuzluk işareti vermiş? Bitiyor mu bura? He, bitiyor. Tamam. Topla abi. Kardeşlere bir yardım edelim biz. Bu akşam bir etkinlik daha var. Silah arkadaş diyor ya. Şu göstereyim bir saniye. Şu. Eğer ki kendinize güvenmiyorsanız bugün, daha doğrusu bugün dediğim, ben bu videoyu yarın yayınlayacağım ya. Aynen. Niye bugün diyorum ki? Ya bu tarz etkinlik olduğunda, bu etkinlik olduğunda eğer askerinize güvenmiyorsanız, köyünüze güvenmiyorsanız ki büyük ihtimal her türlü yenecekler sizi. Çünkü eyaletteki en güçlüler geliyor. Kalkan açın. 8 saatlik kalkan açın. Çünkü asker öldürme etkinliği büyükler gelip askerleri öldürdükçe puan kasıyorlar. Ya da askerlerinizi bir yere kaçırın, öyle diyeyim. Bu da bitmeye yaklaşmış. 3 saati var. Bu bitecek, o başlayacak herhalde. Başka neyimiz var abi yapacağımız? Şu kardeşimi ben bir açayım. Sırayla bakacağım işte günlük rutin işlere. Bir yakında şey geliyor. Özel karakterler geliyor. Şunlar gibi. Bunlar gibi özel karakterler geliyor. 100.000 elmas istiyormuş herhalde. Ben alacağım bakalım. Nasıl alacaksın? Benimkine baksana abi, çok efendi kız ya. Biraz yırtık olması gerekiyor abi. Ara ara görüntüme bakacağım. Arada görüntüm donuyor. Dikkat edemiyorum. Tamam, asker basalım abi. Etkinlik var mı yapabileceğim? Oo, bunun da 2 günü var.
Buraya savaşı karıştıramıyorum değil mi? Artık kayıtlar bitmiş abi. Bir saniye. Ay yok. Joe yok. Anıtta ne var abi? Fethi. Burada yok. Yani etkinlik kasabileceğim hiçbir şey yok ha. Ya da ben göremedim. Abi şu şeyi aç sen. Otokatılı. Tamam. Keşfimize bir bakalım. Şunu açabiliyor muydu? İki tane şundan istiyor. Dökümhane mağazası. Abi çılgın yoldan gelmedi ki hiçbir şey ya. Ben mi görmedim? Ulan bu adamı da dalıp duruyorlar anca ya. Bizimkiler. Şurada bir balon görevimiz vardı. Onu yapalım. Şunu bir alayım. Ver kardeş, tamam. Şuradan. Şimdi nasıl yapıyorduk? Önce şunlara intikal sırasını bir bitiriyoruz. Gönder abi. Hemen hızlıca yapalım. Gönder abi. Gönder abi. Var mı başka? Var. Gönder abi. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kaç oldu? 5. Tamam. Sonra kurtarma görevi. Var mı başka? Yok. Sonra saldırı görevi. Diğerleri gelene kadar. Vur Moriciğim vur. Bugün bir arkadaş en güçlü karakterin hangisi olduğunu sormuş. Tabii ki de Morilcan. Bak şimdi göstereyim. Bir saniye. Bak şu. Bunun alan vuruşuna bakın şimdi. Tüm grubu yıkıyor. Şu grubu tamamen yıkıyor mesela şu grubu. Göstereyim.
Bak. Alan vuruyor adam. Baksana. Reis ya. Tam reis. Dönem var mı? Yok. Bir saniye, şu ne diyor? Etkinleştir. Bir üçteyim ben. 6 mı istiyor? Hadi lan 449 lira. Oğlum param vereceğim mesela. Beklerim, bir dakika sonra gelir sanki. Şuraya bir kurtarma atalım abi. Bir tane buraya atalım abi. Bir seferberliğimiz geldi. Hemen gönderiyoruz. Tamam. Buraya bir saldırı. Güzel. Al kardeş. Al kardeş. Şuraya bir grup gönderelim. Bir tane de buraya atalım abi. Böyle böyle hediye kasacağız. Başka yolu yok. Dizilimde dikkat etmeniz gereken husus Molly'yi arka plana almak. Bak şöyle göstereyim. Gerçi burada öldürmezler ya. Önde daha dayanıklı eleman olacak. Herkes buna yoğunlaşmışken burada oradan atacak. Bunu öne alırsanız mesela hızlı konuşlarda dediğinizde bu öne geçiyor. Çabuk öldürüyorlar. Oo, 17 oldu. Güzel. Bayağı bayrak daha açıldı. Hemen şuradan gönderme görevlerimizi devam edelim abi. Buna şimdi karakter basacağım. 2, 4, 5. Var mı? Var. Hemen şunu gönderelim abi. Bunları aradan temizleyelim, gözümüzün önü açılsın. Şimdi şuradan devam. İnşallah enerjim yeter. Enerjim de arkadaş. 7 saatte bir doluyor ya. 7 saatte bir doluyor. Ben kalkan atacağım abi. Gece uyurken basarlar köy vallahi. Kalkan açar yatarım.
Buradan bayağı bir eşya kastık mı ya? Şimdi de arenaya girerim. Bir de keşfe girerim. Keşfte herhalde 2 puan daha alırım da fazlasını alamam. Karakterleri bir basayım. Kaydıma bakıyorum. Tamam. Evet abi hemen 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 hiç durmuyoruz. Kardeşler hiç durmuyoruz. Lan ne işgali oğlum. Tamam. Güzel. Var mıdır başka? Bir tanesi açılmış. Hemen gönderelim. Şurada bir savaş var. Hemen alırım abi. Güzel. Bir görüntüme bakacağım. Tamam. İntikaller dönmemiş. Şimdi intikalleri bekleyeceğiz. 75 şef canım kaldı. Bilgi görevini tamamladım. Tamam. Başka yapmadığım var mı burada? 10 tane hayvanı yen. Hayvan mı yensek lan? Arkadaşlar gelsin de hayvan yenek abi. Oradan ne veriyor? Bakalım. Aa tamam, bunlar hayvan yerine geçtiği için. Tamam tamam. Yani sonuçta burada da hayvan abi. Bunlar hayvan değil mi? Şu hayvan değil mi mesela? O nasıl bir hayvan lan? Abi bu gece 3'te aktif olabilirsen seni 30 yapalım hayırlısıyla. Aynen bir kişi 30 olacak bizde. Oo güzel. Buradan da geldi. Şunu da alalım abi. Güzel. Kalan canımı da şunlara kullanayım ben.
Hırlamayın lan. Oğlum ne hırlıyorsun burada? Tamam. Şunu da alalım abi. Şu kardeş de ne birikmiş? Bir de bakalım. Güzel. Molly bir de buradan geldi. Kız. Hadi yaşadın kız.
Hey, snowball fight!
Ne lan? Anca 8 oldu oğlum. Şurada bir şeyim geldi benim. O 2 saat. 2 saat teknoloji araştırması geldi. Burada yapacağım ne var ki ya? Kahraman Sefer Birliği. Seviye 16. 40 tane. He, bunları 40 tanesini daha yapmam lazım. Yaparız kardeş. Şuradan bir arena yok. Ben şuradan bir karakterlerime geleyim abi. Şimdi.
It's not about what you do. Strength is about what you eat. Look at me.
Senin bir oğlum nasıl et yiyorsun lan öyle?
Listen, the wind will tell you where the target's moving.
Sen de tamamsın. Hı derken
Hey, easy there. This stuff can blow at the drop of a
bir yıldız sana atayım abi. Var mı başka yıldız almak isteyen yok. Şimdi Bahite 58'di.
Hello from the
Bunu 59 yapabiliyoruz mu? Tamam. Kardeş sen de 59 oldun. Bunlar da 60'a basılacaklar. Nasıl basacağız oğlum? Şunları da ben bir 16 yapayım. Tamam. Bir tane de buna. Ulan bir geç lan. Ya şimdi onun sırası mı ya? Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Yani iş yerinde arıyorlar şu saatte. Anlamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.